Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. İFA turlarımız hız kesmeden devam ediyor. Türkiye'de ürünlerini bol bol incelediğim bir markanın standındayız. Hangi marka? Tecno'nun standındayız ve burada farklı farklı ürünler var. Mesela çok küçük bir bilgisayar var. Görmediğimiz notebook modelleri var. Hadi gelin bunlara yakından bakalım. Tecno IFA'da kullanıcılara neler gösteriyor? Türkiye'de üretim yapan Tecno bizlere neler sunacak? Bunları görelim. Şimdi geldik görmediğimiz ürün şeylerine. Burada Tecno'nun bir notebook modelini görüyoruz. Bazı modelleri bir ara satışa çıktı gitti ama yani bu model mesela şu an burada biz kullanıcılarla buluşturuyor. i7 13. nesil bir platformla birlikte geliyor ve ismi de Megabook T1 olarak geçiyor. DTS destekli, içerisinde 75 Watt bölü saatlik bir batarya bulunuyor. TÜV tarafından göz koruması açısından sertifikalanmış bir model. %100 sRGB destekli, 350 nits seviyesine ulaşabiliyor ve ekran boy oranımız da 16'ya 10 seviyesinde gördüğünüz şekilde. Notebook'ta böyle 14.8 mm'lik bir kalınlığımız var. Ağırlık olarak baktığımızda ise 1.39 kilogramlık bir ağırlığı var. Yani ekran boyutsal açısından bakıldığında fena değil, onu sizlere söyleyebilirim. Devam ettiğimizde burada görmediğim bir kulaklık modeli var. Tecno kulaklık da yapıyormuş. Yani bazı modellerini görmüştük ama içerisinde böyle silikon uçlara sahip olan bir kulaklık görüyoruz. Çok cici görünüyor. Özellikle şöyle görmüştük, parlak kısımlar ışığın yansıması ile birlikte ürünün daha da cici görünmesini sağlamış. İsmi de Tecno Sonic 2 olarak geçiyor. Yan tarafa geldik. Tecno Watch Pro 2 modelini görüyorsunuz. Tabii şarjı var mı? Varmış. Yüzme modunu almışlar. 54 dakikadır yüzüyor biri burada. Evet, akıllı saatin genel olarak yüzü de bu şekilde. Akıcı ama o aşırı akıcı dediğimiz seviyede değil. AMOLED bir panel kullanılmış. 1.43 inç seviyesinde bir panel. Arama desteği var. Uygun fiyatlı bir akıllı saat olduğunu söyleyebiliriz diyorum. Ve şimdi gelin isterseniz birlikte o bomba kısma geçiş yapalım. Elimde gördüğünüz bilgisayar gördüğüm kadarıyla Tecno'nun en iyi bilgisayarı. Bakın şöyle göstereyim size, Intel Core Ultra 7 platformu ile birlikte geliyor. Ve ekran olarak bakıldığında, özellik olarak bakıldığında oldukça dolu bir ürün. Neden böyle söylüyorum? 100 Watt GaN teknolojisiyle birlikte geliyor. Hızlı şarj destekli ve burada bildiğiniz üzere havalimanlarında ya da uçaklarda şöyle bir sınır var. 100 Watt saat üzerinde bir sınır var. Yani 100 Watt'ı geçtiğinde burada siz maalesef notebook'unuzu taşıyamıyorsunuz. Burada Tecno ufak bir oyun yapmış ve 99.99 Watt bölü saatlik bir bataryayı bu bilgisayara yerleştirmiş. Bu detay karşımıza çıkıyor. 16 inç büyüklüğünde bir ekranla birlikte geliyor. 2.5K çözünürlüğünde 16:10 ekran kasa gövde oranı ile birlikte geliyor ve yapay zeka esintilerini yine bizler burada görüyoruz. Şöyle sizlere göstermiş olayım. İnce olarak da gayet ince. Ekran büyüklüğü deseniz o da var. Yani iyi. Şöyle sizlere de göstermiş olalım. Port sayısı da gayet fazla. Dokunmatik mi? Onu merak ettim. Yok, dokunmatik desteği yok. Touchpad ile kullanıyorsunuz. Ama şey olarak hani iyi hissettiriyor. Gerçekten iyi. İlk önce Huawei'de gördük. Farklı bir tasarımdı. Şöyle kulaklıklar vardı Huawei tarafında. Artık Tecno'da da bizler bunu görüyoruz. Havit'te de gördük. Şöyle bir kulaklık gördüğünüz şekilde. Yani bunlar aslında tam olarak şöyle kulağınıza tam olarak sokmuyorsunuz. Dışarıdan bu şekilde bağladığınızda kullanabiliyorsunuz. Tecno tarafı da burada bir atılım yapmış. Huawei'de gördük. Hatta alanda farklı markalarda da gördük. Yüksek ihtimalle Bu yıl içerisinde bizler bu tarz kulaklıkları daha da fazla Türkiye'de göreceğiz. Tecno normalde bizlerin karşısında telefon ve telefon aksesuarlarıyla çıkan bir markaydı. Burada baktığımızda mini bir bilgisayar görüyoruz. Çok tatlı RGB detayları her yerinde devam ediyor ve içerisinde bir fan var. Sıvı soğutma detaylarını görüyorsunuz. Ve içerisinde dizüstü bilgisayarlardan gördüğümüz bir işlemci var. i9 13900H işlemcisini görüyoruz. Ekran kartı olarak da RTX 4060 kullanılmış. RAM tarafına geldiğimizde ise burada 64 GB'a kadar yükseltilebilir DDR5 5200 MHz çalışma frekansına sahip olan bir RAM yapısı karşımıza çıkıyor. Port olarak baktığımızda alt tarafta portlarımız karşımıza çıkıyor. 4 tane USB-A portunu görüyoruz. Burada bir tane kulaklık portu var. Ürünün farklı alanlarında da yine portlar var. Mesela arka tarafına geldiğimizdeki bilgisayar sabit mi bir göstermek istiyorum. Sabit değilmiş. Bakın arka tarafında da yine portlarımızı bizler görüyoruz. Port konusunda oldukça başarılı. Ancak boyut olarak baktığımızda da bir o kadar da ufak bir bilgisayar. Ön tarafında bir ekran var. Ufak bir ekran. Burak'tan çekmesini rica edeceğim. Bakın RAM kullanımı, sistemin genel durumu buradaki ekrandan takip edilebiliyor. Ve içerisinde dediğim gibi bir soğutma sistemini de ön taraftan görebiliyorsunuz. Çok tatlı mini bir kasa. Tabii nasıl performansa sahip olduğunu bilmek lazım ama hani boyutu olarak bakıldığında taşınabilitesi çok iyi. Hani notebook almaktan daha maliyetli, ucuz olacaksa kesinlikle tercih edilebilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. İsmi de Mega Mini Gaming G1 olarak geçiyor. İçerisinde işlem seçenekleri mevcut. Mesela ben az önce sizlere i9 13900H'tan bahsettim ama farklı bir işlemci olan i7 13620H işlemcisi de yine özelleşme seçeneğiyle birlikte bu bilgisayarla satın alınabiliyor diyorum. Ve yavaş yavaş genelde de videonun sonuna gelirken şunu sizlere söylemek istiyorum. Power supply olarak ürün içerisinde 330 wattlık bir GaN Power Supply kullanılmış. Buradaki detay da tam olarak bu şekilde. Sizler bu bilgisayarı nasıl buldunuz? Tecno'nun yeni ürünleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. IFA turlarımız hız kesmeden devam ediyor.